Aydın'ın Karacasu ilçesindeyiz. yedi yüz kırkıncı Geleneksel Dedebağ Keşkek Hayrındayız. Her yıl Ağustos ayının son haftasında düzenlenir. Dedebağ Hoca Ahmet Yesevi'den feyz alan bir alperen olduğu söylenir. Karacasu on bir ve on üçüncü yüzyıllar arasında Selçukluların eline geçti. Buralara Türkmen boyları iskan edildi. Önce Menteşe Beyliği, ardından Aydınoğulları Beyliği egemen oldu. İkinci Murat Karacasu topraklarını Osmanlı Devleti'ne kattı. Horasan bölgesinden gelen ve dede olarak anılan bu zat insan eğitimi ve hayvancılıkla uğraşırdı. Çevresine örnek bir kişi idi. Hayvanlarını güderken doğayı korudu, ormanlara sahip çıktı. Ağaç kesilmesine izin vermezdi. Yaş ağaç kesenleri geceleri uyutmaz, bir şekilde onları rahatsız ederdi. Onun etkisinin ve manevi tasarrufunun hala devam ettiğine inanılır. Dedenin mezarı da buradadır. Anlatıldığına göre tahminen elli yıl kadar önce bu bölgede büyük bir orman yangını çıkar. Çevresi yanarken dedenin yattığı yerdeki bölge adeta bir çember içine alınarak yangından etkilenmez.